Başlattım değil mi ben bunu?
Ne, başlattın mı? Başlamış başlamış, tamam. Evet. Güzel bir tane aldık şükürler olsun.
İnşallah.
Hadi bakalım. <laughs> Gel abi şöyle koyalım kalsın. Çek çek videoyu çek. Biraz daha geriden çek böyle. Heh. Bas. Dur şunu kap. Evet. Maşallah be. Sabah bereketi. Sabah akşam git gel git gel. Akçay'ın tavuğu tek tek yumurtluyor bize. Bir tane bir tane şu anlık. Oy, maşallah şunun güzelliğine bak. Peşinde olan herkese rast gelsin. Evet, günaydın beyler. Hayırlı sabahlar. Sabah geldim. Bu yakışıklıyı tutmadan önce güzel bir denize girdim sabah. Yüzdükten sonra çıktım, olta attım. Yine tek tek bir tane tuttum. Denizimiz de bu. Böyle. Atanlar da var. Tek tek.